Şimdi bir metin vermiş. Bu metinde altı çizili sözcüklerle ilgili aşağıdakilerden hangisi söylenebilir? Şimdi normalde metni tamamını okumamız gerekiyor değil mi? Ama bizde özellikle altını çizmiş. O zaman belki de sadece altını çizili kelimeleri okuyarak da bu soruyu çözebiliriz. Deneyelim mi? Deneyelim. Mutlaka denemeniz lazım. Bu size zaman kazandırır. Kip eki almış çekimli fiillerdir. Kip eki neydi? Zaman bildiren kelimelerdi değil mi? Eklerdi. Bakalım zaman veriyor mu? Ötüşüyle. Ne zaman? Genelde mi? Demek ki bir zaman bildirmiyor. Birinde bile olmazsa şıkkı eleyebilirsiniz. Bunlar hep zaman kazanmak için kullanacağınız yöntemler. Niye? Çünkü sözcüklerle ilgili, yani ikisi için de geçerli olması gerekiyor. Bu çok önemli. Bir için geçerli değilse bunu eledik. B. Tek başlarına yargı bildirirler. Tek başlarına yargı bildiren kelimeler nelerdi? Yüklemler değil mi? Peki bakıyoruz, bunlar yüklem mi? Ötüşüyle karanlığı ışıtıyor. Hayır, ışıtıyor yüklem. Burada gözlediği pencerenin dışarı mızraklar yolluyordu. Burada da yüklem yolluyordu. İkisinde de yüklem değil. Zaten birinin yüklem olmaması şıkkı elememiz için yeterliydi. Az önce söylemiştim. C şıkkına bakıyoruz. Olumsuzluk eki alabilirler. Deneyelim. Ötüşüyle, ötmeyişiyle. Aldı. Gözlediği, gözlemediği. Aldı. Tamam. İşaret koyuyorum. Şıkların tamamını mutlaka okuyoruz. Es geçmek yok. Cümlede isim görevindedirler. İsim mi bakalım? Ötüşüyle, ötüş, mayışmak kelime, mayışmak eklerinden hatırlayın. İsim yapan eklerdi. Demek ki bu isim. Tamam, eyvallah. Gözlediği pencereden. Burada da dık dik var. Anası mezar dikecekmiş ekleri neye yarıyordu? Sıfat yapıyordu. Nasıl pencere? Hangi pencere? Gözlediği pencere. Demek ki bir isim, bir sıfat olmadı. Bu da yanlış. Hangisi söylenebilir soruyordu. Cevap Ceyhan.